Minik, bugün nasılsın? Her geçen gün daha iyi olacaksın. Merhaba, ben veteriner Zeynep.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Veteriner Zeynep, e, benim kedimin şampuanını değiştirsek olur mu? Çok sevmiyor gibi diğer şampuanı.
Hmm, o zaman yeni bir ürün geldi, onu deneyelim. Bir süre bunu kullansın. Severse bundan devam ederiz.
Teşekkür ederim. Umarım sever.
Zeynep, Zeynep, bir köpek buldum. Aa, Barbie, ne güzel. Bu sahipsiz köpeği hemen sana getirmek istedim. Bakımını yapar mısın? Barbie, çok iyi yapmışsın. Önce ona bir banyo yaptıralım. Barbie, şimdi kontrollerine başlıyorum. Hmm, kulaklarına bakalım. Hmm, kulaklarına bakalım. Hmm, herhangi bir parazit de gözükmüyor. Ha, sağlıklı olmasına çok sevindim. Barbie, anladığım kadarıyla sen bu köpeği sahipleneceksin. Evet, çok isterim. Bu onun için çok iyi olur Barbie. O zaman ilk aşısını yapalım. Gel bakalım. İşte bitti. Aferin sana. Barbie, o çok uysal bir köpek. Evet, onu çok sevdim. Umarım o da beni sever. Gel bakalım. Gel bakalım. Veteriner Zeynep, çok teşekkür ederim. Rica ederim Barbie. Kontrollere gelmeyi sakın unutma. Hoşça kal.